Arkadaşlar lazanya yapalım. 2 çorba kaşığı zeytinyağına 1 çorba kaşığı tereyağı koyup 2 çorba kaşığı da un koyup kavuruyoruz. Önceden kıymamızı, soğan, sarımsak, kırmızı yeşil biberimiz kavurdum. Hazır bunu. Evde ne varsa hazırlıyorsunuz. Sonra bunu kavuracağız unumuzu yağda. Ve iyice unumuzu kavurduk. Kokusu çıktı. 1,5 litre sütü yaklaşık 1.400 kullandım ben. Beşamel sosa koyup karıştıracağız yavaş yavaş. Koyu kıvam alınca. Bu yok 700 mililitre. Biraz daha ekleyeceğim üzerine kıvamına göre. Bu kurda da beşamelimiz. Şimdi bir tatlı kaşığı tuz ekleyelim. Bir çay kaşığı kadar da karabiber ekleyelim. Sonra kapatalım altını. Özellikle biraz sulu yaptım arkadaşlar. Çünkü lazanya makarnamız pişmemiş olacak, çiğ olacak. Çiğden koyacağız. O yüzden beşamel sosumuzu 1 litre, 1400 mililitre kadar, 1,5'a yakın yani koydum. Çok güzel oldu kıvamı. Şu kıvamda olacak böyle. Çok akışkan böyle krema kıvamında olacak. O yüzden sosumuz hazır. Arkadaşlar lazanya istediğiniz sebzeyi katabilirsiniz. Ben havucu kattım. Pırasa da olur, kereviz de olur, istediğiniz bezelye de olur. Havuç çok yakışıyor lazanyaya. İçine kattım. Çiğden kattım. Ben de çok böyle pişirmiyorum. Taze koyuyorum şeye, kıymayla. Şimdi kıymalı harçla şöyle karıştıracağım. Şimdi lazanyamızı yapıyoruz. Beşamel sosumuz ilk soğunu atlattı. Şimdi önce böyle boş dökelim. 1,5 litre, 1400 mililitre süt kullandım. İstediğiniz marka lazanyayı alabilirsiniz. Yaprakları direkt pişirmeden çiğden koyuyoruz. Sonra kıymalı havuçlu harçtan koyuyoruz.
Böylece her kata aynı şekilde lazanya, beşamel sos, kıymalı harç böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Son katını bu şekilde lazanyalarımızı diziyoruz. Beşamel sosumuzu üzerine gezdireceğiz. Kalan bütün beşamelleri dağıtıyoruz arkadaşlar. Börek gibi oluyor. Çok beğeneceksiniz. Lezzetli. Hem ev yapımı her zaman daha ekonomik ve pratik oluyor. Şimdi biraz kaşar peyniri üzerine serpeceğiz. Her kata da koyabilirsiniz ama ben genelde üstüne tercih ediyorum. 200 derecede fırında börek gibi altı üstü kızarana pişene kadar fırında tutacağız arkadaşlar. 200 derecede pişecek. Arkadaşlar çok güzel oldu. Şimdi dilimliyorum. Lazanyamız harika, süper. Afiyet şeker olsun.